Bizim elimizdeki polinom P beş x artı
Üniversite sınavına bir buçuk aydan daha az bir süre kaldı. Öğrenciler çalışmalarına tam gaz devam ediyor. Bu yıl sınav başvurularında ise rekor bir sayı söz konusu. Türkiye geneli sınav başvuru sayısı üç milyon dört yüz doksan sekiz bin on sekiz.
En büyük sebep e, barajların kaldırılmış olması. Adayın e, üç dört yıllık bir e, emeklilik süresi kalmış, lise mezunu olmuş, e, devlet memuru ve bu şekilde birkaç yıl içerisinde iki yıllık üniversiteyi bitirip e, daha fazla maaş almak isteyebiliyor.
Üniversite sınavı başvurularının artması sınav sonucunu nasıl etkiler? Öğrenciler tarafından merak edilen bir konuya uzmanlar açıklık getirdi.
Sınava hazırlanan on ikinci sınıf öğrencilerini ya da mezun öğrencileri çok tedirgin olmasına gerek yok. Çünkü onların idealleriyle, hedefledikleri okullarla, bölümlerle bu sayıyı artıran kitlenin bir alakası yok. Bunlar daha çok iki yıllık bölümlere talipler, açık öğretim fakültelerine talipler.
Sınava kısa bir zaman kaldı. Bu da öğrencilerin bu durumu iyi değerlendirmesi gereken bir süreç olduğu anlamına geliyor.
ne olursa olsun, parantezin içi ne olursa olsun,
Adayların bu dönemlerde çalışmalarını biraz daha arttırmalarını tavsiye ediyoruz. Çünkü biz şunu biliyoruz ki son dönemde yapılan çalışmalar artık adayların netlerinde ciddi anlamda artışlara sebep oluyor.
böyle bir polinomun sabit terimini bulmak için ise.